Neredeyse her din ve mitolojide gördüğümüz üzere insanlığın yaratılışı, var olmak daima merak edilen ve çözülmek istenen bir konu olmuştur. Mesela İslam ve Hristiyanlık inançlarında Adem ile Havva, Mezopotamya mitolojisinde Gılgamış, Antik Yunan mitolojisinde Prometheus, Çin mitolojisinde ise Pangu. Bu isimler ve hikayeler neredeyse birbirinin aynıdır. İnsanlık nasıl var olduğunu, neden var olduğunu daima anlamak istemiştir. Türk mitolojisinde ise insanlık tarihine dair derin köklerin izleri Törüngey adıyla bulunur. Onun hikayesi insanlığın doğuşunu ve evrimini temsil eder. Törüngey'in eşi olan Ece ile birlikte yasak meyveyi yediği ve gök tanrının onları evinden kovduğu anlatılır. Yakın tarihin ünlü Türk yazarları da Törüngey ve Ece hakkında yazmışlardır. Mesela Ömer Seyfettin'in yazılarında Törüngey ve eşi Ece'nin Türk milletini simgelediği görülür. Ziya Gökalp'in eserlerinde ise Törüngey ve eşini Türk ve Türkan olarak simgelendiğini görürüz. Tüm bunlar Törüngey'in Türk mitolojisinin ve Türk kültürünün derinliklerinde iz bıraktığının bir kanıtıdır.